Merhaba arkadaşlar. Bugün biz masal evindeyiz. Gelin gelin girelim.
Hadi bakalım. Tuğsel ve sizler için Pendik Masal Parkı'ndayız.
Pendik değil mi burası?
Pendik, Pendik'e geldik aşkım.
Ama burası İstanbul değil.
Tamam, İstanbul tarafı.
Bu da güzel.
Hadi bakalım, girelim.
Şemsiye almayı unutmuşuz ya.
Hem gezelim, görelim hem de eğlenelim diye geldik arkadaşlar.
Evet. Evet, şemsiye almayı unutmuşuz yine. Gelin.
Evet, bugün biraz hava yağmurlu. Tuğsel en sevdiği şemsiyesini getirdi ama arabada kaldı. Zaten şu anda hafiften yağmur yağıyor. Çok fazla yağmur yağmıyor. Gel bakalım nasıl bir yermiş burası. Wow.
İlk parka gidelim.
Çok güzel. İlk parka mı gidiyoruz? Hadi bakalım.
Baba bak orada da bir yer var.
Parkı görünce dayanamayız.
Bakın orada da bir yer var. Orası ne?
Çok güzel. Oraya da gidelim o zaman.
Hadi oraya gidelim ilk o zaman.
Hadi bakalım.
İlk ben bir şey bineceğim. O zaman devam edelim. Uy. Şuraya bineceğim. Çok güzel burası.
Islak olabilir sanki. Tuğsel orası.
Evet anneciğim, orası ıslak. Sakın kayma.
Hadi şu uzun uzun burunlu adama bakalım. Gel ağaç adam.
Evet, bir ağaç yapmışlar buraya ya. Kocaman bir ağaç. Aa, bu da ne? Oo, burnuna bak.
Pinokyo musun sen yoksa?
<laughs> Pinokyo gibi olmuş gerçekten.
Hadi gelin biraz buz pateni yapmak.
Tuğsel şatoya bakalım. Şato şato. Bak şato var orada.
Zaten sonra buz pateni yapacağız.
Hadi şatoya çık. Şatoda bak bir tane prenses bakıyor.
Buz gibi.
Tuğsel neredesin? Şatoda mısın? Hani gözükmüyorsun. He?
Buradayım.
Ne yapıyor prenses oradan? Prensese bak.
Prenses sana bir şeyler anlatıyor Tuğsel.
<laughs>
Size atmak istiyorum.
Tamam hadi gel o zaman.
Tuğsel şurada Keloğlan'ı gördüm. Keloğlan bak.
Alsana.
Aha bir de dev adam var.
Ve eşeği var.
Baba sana.
<laughs>
Keloğlan'ın babası.
Alsana. Alsana. Bu da buna elma yok.
Tuğsel ne yapıyor Keloğlan? Ben bir garip Keloğlan'ım. Eşeğimle gezer dolaşırım. Yapma yapma.
Gel, gel eve gidelim.
<laughs>
Aa, burada kurbağa mı?
Aa kurbağa. Bırak bırak bırak.
Kurbağaya bence ışık koymuşlar Tuğsel.
Evet, şık koydular.
Dev adama bak Tuğsel. Oh dev adam. Aa kuşlar da var dibinde. Dev adam ve kuşları. Tuğsel değirmen var, değirmen, gel değirmene bakalım.
Nerede?
Aa, çok güzelmiş bu değirmen
Nerede?
Değirmen dönüyor.
Tuğsel.
Havuz. Evet. Çok güzel, güzeldik.
<laughs>
Tuğsel bak. Her bir taraftan su alıp öbür tarafa döküyor.
Ben bir tane su sen vereyim mi?
Tuğsel sularla oynama.
<laughs> Hadi gel.
Şu teyze ne yapıyor orada teyze? Bak teyze ne yapıyor orada? Bir şey yapıyor teyze. Teyze bir şeyler yapıyor. Teyzenin orada kuyu var Tuğsel.
Kuyu mu? Teyze kuyuyla ne yapıyorsun? Beni oraya koysanıza. Beni oraya koysanıza.
<laughs> Neyse te- kuyunun dibini gördük.
Kapıyı zorladım ama açılmadı.
Koyun hadi beni oraya.
Hadi çadıra gidelim. Çadırda ne varmış Tuğsel?
Kapı kolunu kırsak mı?
Hadi gel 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 çadıra gidelim gel.
Anne.
Tuğsel gel gel kızım gel. Gel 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 hadi gel.
Girebiliyor muyuz ki oraya bak?
Kapısı açık.
Açık, evet.
Hadi önden yürü. Önden yürü.
Buraya da gideceğiz. Her, her gördüğümüz yere ayak atacağız.
Evet burası neymiş böyle ya? Çadır.
Çok güzel.
Aa. Burası oyun alanı mı?
Çıkartabilir miyim?
Üç çıkar.
Burası Squid Game'in başladığı sezonda benziyor.
Tuğsel gel önce buradan başlayalım. Gel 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 gel. Gel bak burada ne var? Aa.
Rafadan Tayfa'nın ekibi var Tuğsel.
<laughs> Aa şu Hayri değil mi Hayri?
Hayır.
Hayri'nin burnuna parmağını sokma.
Hadi dışarı gidelim.
Aa Nuri Bakkal. Bu kimdi Tuğsel? <laughs> Gel gel bak şu inatçı amca vardı ya, inatçı amca. Çocuklar hep topunu kesiyordu. Hatırladın mı bu amcayı?
Ama çocukları çok seviyordu bir yandan da. Çocuklar yaramazlık yapınca sadece
Onun evine girmeyin, onun evine girmeyin. Çok kızar. Çok kızar.
Oraya gidelim.
Aa Göbeklitepe Tuğsel.
Ha?
Burası Göbeklitepe. Bak tamirci amcayı gördün mü, tamirci amcayı? Bak bisikletleri tamir ediyor. <laughs> Gerçek bisiklet yapmışlar. <laughs>
labirente girersen çıkamayabilirsin.
Tuğsel burası Göbeklitepe biliyor musun? Bunun gerçeği Türkiye'de var. İnşallah bir gün gideriz oraya. Tuğsel kayboldu. Neredesin? Tuğsel'i şu an arıyorum, bulamıyorum. Ama şurada kafasını gördüm. Şimdi ben seni bulayım da sen gör. Neredesin Tuğsel? Kayboldum. Tuğsel neredesin? Heh. Ay Allah. Tuğsel.
Bir şey diyeceğim. Şurada bir yer var, oraya gidelim.
Tünel mi var? Ne var orada?
Anne şurada tünel var, oraya gidelim.
Tuğsel o oranın girişi herhalde.
Ben girdim. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Girdim ve çıktım.
Şurada bir yer var, oraya gidelim.
Neresi orası?
Labirent. Evet ama orası insanlar cadde labirenti var.
Tuğsel bizi bırakıp gitme, nereye gidiyorsun? Aa, yine bir labirent oyunu buldu kendine.
Hadi bakalım oradan nasıl çıkacaksın acaba Tuğsel, ya da ortaya nasıl girebilirsin? Tuğsel bugün dışarıya çıkmadan labirent oyunları oynamıştık seninle evde, hatırladın mı?
Tuğsel buldun. Vallahi o orta noktayı buldun.
Bu gerçeği işte. Süpersin, harikasın Tuğsel. Bravo.
Tuğsel diğer oyunlara bakalım. Gel gel şu oyunlara bak, şunlara bak. Bak burada garip bir oyun var. Ben bu oyunu ilk defa gördüm. Diğerini biliyorum da. Aa Tuğsel öyle oyun yok. Her kareye bir kere basacaksın. Tek ayakla. Oradan ikiye atlayacaksın. Ama ayak değiştirmek yok. Hayır, ikiye tek ayakla. Oo, sen bütün kuralları çiğnedin.
Ya çiğne.
Oy oy, çizgilere basmayacaksın.
Ha, bir şey diyeceğim. Bir şey, bir şey diyeceğim bana. Böyle yere atayım tek tekten birisine. Oraya basmadan geçeyim.
Tuğsel bak şurada da bir şeyler var. Bu ne oyun acaba? Bunu bilmiyorum mesela. Bu zikzak oyununu bilmiyorum.
Şimdi.
Tuğsel bak, bu köşe kapmacaymış, bu mendil kapmacaymış. Bu seksek zaten. Bu ne acaba?
Zikzak.
Zikzak zıplama.
Nerede yazıyor?
Her tarafta yazıyor bak.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Gelin hadi bir şey bakacağım. Sanki şöyle.
Bu şey değil mi? Al satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım diye bir oyun vardı.
Ha, aynen. Mendil kapmaca.
Tuğsel ya ben şeyi çok beğendim ya, Hayrileri. Tekrar Hayrilerin yanına gidelim.
Hadi bakalım Hayri'lere gidelim.
Tuğsel aman komşular kızar. Tuğsel, Tuğsel bak yukarıda biri var. Bir şey var yukarıda.
Yok bir şey yok.
Ne o? Top mu?
Böyle bir şey yok ki.
Çocukların topu yukarı kaçmış herhalde.
Evet gelin. Şuraya girmeye çalışalım.
<laughs> Tuğsel o yaşlı amcanın evi oraya, oraya gitme kızar yoksa.
Gitmişim.
<laughs> Bırak adamların burnlarını. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Yıkacaksın şimdi.
Ben gidiyorum.
Adamın evine girme kızım. Çok çok aksi bir adam o adam.
Kilitlenmiyor. Kilitleyeceğim diyeceğim de.
Hadi gel bakalım. Başka ne var? Gel şu arabanın yanına gelelim. Kamyonun yanına gelelim gel. Hadi kamyona bak kamyona. Hayriler ne yapıyor orada? <laughs> Tamam tamam.
Ay. Ha, burada çekelim mi?
Tuğsel düşürecek, düşüreceksin onu.
Şuraya gidelim hadi.
Tuğsel o kamyonun kasası var mı kasası?
Var. Şuraya gideceğim.
Tuğsel Rafadan Tayfa'nın kamyonunun kasasına bindi.
Tuğsel gidiyor musun onlarla?
Hayır Tuğsel bir şey olur.
Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Ben
As- aslında Tuğsel bir çizgi film kahramanı.
Ha?
Sen bir çizgi film kahramanı oldun. Rafadan Tayfa'da oynuyorsun artık.
Abartma artık.
İnsan mıyım hatırlamıyorum. Yoksa roket miyim?
Arkadaşlar biz bunların isimlerini unuttuk. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir mi?
Ay anne çıkamadı. Şuraya çıkalım.
<laughs>
Haydi döneceğim şimdi.
Düşersin Tuğsel.
Atlayacağım.
Bir şey olur.
Anneciğim orası çok yüksek ama atlayamazsın. Gel seni alayım.
Ben de ben çevir ötesinden bile atlayacağım.
Tamam dikkat et.
Otur, otur öyle atla o zaman.
Hayri hangisiydi? Ben hepsini karıştırdım.
Hangi yer isimlerini biliyorsun Tuğsel?
Haydi.
Hayri bu.
Um,
Şu bak, şu çok e, bilindik bir karakterdi, öyle hatırlıyorum.
İkisinden birisinin adı Kamil'di. Bunun adı...
Kamil. Kamil bu galiba.
Bu Kamil değildi. Yorumlara yazın o zaman. Bunun adı ne? Bunun adı Hayri. Bunların adı ne? Bunların ikisinden biri Hayri.
Köpeğin adını hatırlıyor musun? Onun adı ne?
Köpeğin adı yok galiba.
Nuri Bakkal'a gidelim mi? Nuri Bakkal'a.
Nuri bakalım gidelim.
Nuri Bakkal biraz karanlık.
Burası çok güzel bir yer. İnsan kendini çizgi filmdeymiş gibi hissediyor.
Süt, yumurta alacaktım. Soğan alacaktım. Diş fırçası alacaktım. Em, em, em.
Tuğsel bu bakkal hiçbir şey konuşmuyor ama öyle bakıyor.
Diş fırçası alacaktım. Fırça alacaktım.
Bakkalı götürsen ruhu duymayacak Tuğsel.
Ha?
Bakkalı komple götürsen ruhu duymayacak.
Oturayım mı?
<laughs> Yok yok.
Bence bakkalın kafası karıştı, dolap aldı. <laughs>
<laughs>
Sen.
Tuğsel adamın kucağına oturdun.
Sen sandalye niyetine mi kullanıyorsun onu? <laughs> Tam da sığdın ha.
Bak Nuri Bakkal.
Ay Nuri Bakkal.
Tuğsel yoksa Nuri sen misin? <laughs>
Ne sordunuz? Ben konuşamıyorum. O konuşamıyor.
Tamam hadi. Hadi çık bakalım oradan, çıkabileceğim mi? Aa.
Masanın üzerine çıkayım.
Annesi yardım et, annesi yardım et, annesi.
Sen.
Ay.
Aa, masayı kirlettik ama.
Nuri, Nuri Bakkal'dan özür dile.
Özür dilerim Nuri Bakkal. <laughs>
<laughs>
Aa, aa, vurmak yok. Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam.
Hayır, hayır.
Adam gitti.
Gel. Siz çıkın, ben masanın üstünü temizleyeyim.
Yapma Tuğsel. O adam çok aksi bir adam. Çok kızıyor. Tuğsel'cim artık videoyu bitirelim mi?
Hayır. Hadi ya.
Tamam, biz gezmeye devam ederiz yine.
Gelin gelin işte yerden. Kapıyı kapatacağım. Bir şey çalma geldin mi?
Bir şey diyeceğim anne, gelin.
Tuğsel önce
Ama şey çıkıyor. Dur bakayım, şuradan çıkacaksın.
Tuğsel gel yanıma. Burası da Göbeklitepe arkadaşlar. Orayı ee, resmetmişler resmen. Aynısını yapmışlar. Tuğsel sen neyle uğraşıyorsun?
Sizin için uğraşıyorum.
Hayır, oradan insanlar geçsin diye kapıyı açmışlar. Tuğsel'cim kapıyı kapatma.
İnsanlar geçiyor anneciğim. Kapıyı kapatmayalım.
Hadi biz de geçelim oradan Tuğsel.
Dünya varmış. Size şimdi patenlik bir yere götüreceğim.
Nasıl patenlik?
Evet, patenlik bildiğin patenlik.
Oraya girmek yasak Tuğsel.
Şuraya
Çimlere basmayalım lütfen. Hadi buradan gidelim şöyle.
Ama sizi şurada bir yere götüreceğim.
Neresiymiş orası?
Evet, buradan gitmemiz lazım. Buradan gitmemiz lazım. Buradan gireceğiz.
Oradan geçmek yasak Tuğsel. Hadi o zaman bence videomuzu sonlandıralım Tuğsel'cim.
Ama size paten kayacağımız bir yere gideceğim. Tamam, kapat videoyu.
Ne demek istiyorsun arkadaşlarına?
Abone olmayı ve tintiramayı ve bununla ilgili yorum yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın.